Ultimate Garage Türkiye'den hepinize merhabalar. Bugün kaplama nasıl yapılır konusunu tartışacağız, anlatacağız. Kaput komple e, ölçümü alınır. Ölçüm üzerinde alındıktan sonra etrafından kesim işlemi yapılır. Sonra şeffafı üzerine attığımız zaman etrafından birer santim bir şekilde pay bırakılarak komple tüm çevresi altına kıvrılır ve mühürleme işlemi yapılır. Ön tampondaki mesela diyelim örnek şuradaki parçalar sökülür, içine kıvrılır ve e, buralarda yıkama esnasında atmaması için elimizden geldiğince kenarları içine doğru kıvrılır. Estetik bir görüntüyü korumaya çalışıyoruz. Arabaya baktığımız zaman sanki kaplama yokmuş izlenimi vermek istiyoruz. Arka çamurlukta da aynı şekilde şu etrafından kesimler yapılır. Araç üzerinde hiçbir şekilde kesim yapılmaz. Hep şu bu gördüğünüz aracın üzerindeki boşluklarda kesim yapıyoruz.